Alanya Jandarma Komutanlığı Alanya'nın Güzelbağ Mahallesi'nde tarihi eser kaçakçılığı operasyonu yaptı. Alanya Jandarma Komutanlığı Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Timi tarafından yapılan çalışmalar neticesinde Güzelbağ Yenice Mahallesi'nde ikamet eden Alanya doğumlu N K isimli şahsın adresinde tarihi sikke bulundurduğu bilgisine ulaşıldı. Alanya birinci Sulh Ceza Hakimliğinden alınan arama kararına istinaden şahsın evinde ve eklentilerinde yapılan aramada ev içerisinde değişik ebatlarda bin seksen üç adet tarihi eser niteliğinde bronz ve gümüş sikke, bir adet dokuz milimetre çapında ruhsatsız tabanca, kırk yedi adet mermi, üç adet ruhsatsız av tüfeği ele geçirildi. Cumhuriyet Savcısı talimatı doğrultusunda ele geçen tarihi sikkeler ekspertiz yapılmak üzere Alanya Müze Müdürlüğü'ne gönderildi. Müze Müdürlüğü tarafından sikkelere ait fotoğraflar üzerinde yapılan ön incelemede sikkelerin gerçek ve tarihi eser niteliğinde olduğu değerlendirildi. Olay şüphelisi N K adliyeye sevk edildi.